Allahım ya Fettah, her müşkülümüzü sen aç ya Rab. Darlıktan bizi kurtar ya Rab. Kalbimizin kilitlerini aç ya Rab. İlmin kapılarını bize aç ya Rab. İlham kapılarını bizlere aç ya Rab. Hayrın kapılarını bizlere aç ya Rab. Helal rızık kapılarını bizlere aç ya Rab. Ya Fettah, ya Fettah, ya Fettah. Bereket kapılarını bizlere aç ya Rab. Tevbe kapılarını bizlere aç ya Rab. Tevbe kapılarını bizlere açtığın gibi günahlarımızı da affet ya Rab. Cennet kapılarını bizlere aç ya Rab. Kalp gözümüzü aç Allah'ım. Senden başkasını görmesin gözlerimiz. Ya Rabbel Alemin. Günahlarımızdan uzak olsun. Sana teslim oldum Allah'ım. Ruhum senin sevgine aç ya Rab. Ruhumu senin sevgine aç ya Rab. Senin nurun dolsun Allah'ım yüreğimize. Nurunla bizleri kuşat Allah'ım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek imanla, Kur'an'la senin huzuruna gelenlerden eyle ya Rab. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.